Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Hatırlayacağınız üzere en sonki bölümde basit bir servis metodu yazmıştık kendimize ve bunun dependency injection işlemini gerçekleştirmiştik. Ve bu servisimizde basit olarak bir listeleme metodu kullanmıştık ve veri tabanımızda gerçekleşen, daha doğrusu var olan entity'lerimizi, yani içeriklerimizi normal index sayfamızda listelemiştik. Şimdi bu bölümde de ne yapıyoruz? Bu bölümde bir alan oluşturacağız arkadaşlar. <clears throat> Fakat bu alan nedir onu açıklayalım öncelikle. Şimdi arkadaşlar, biz bir projeyi çalıştırdığımızda, daha doğrusu bir projeye gittiğimizde öncelikle bakın projemi açıyorum. Bu projemize baktığımız zaman şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Bakın, localhost 7095'ten bu projem ayağa kalkmış ve burası da bu projemin indeksi. Şimdi burada görebileceğimiz üzere arkadaşlar, projemizin biz home controller'ında ve bu home controller'ında index action'ında, daha doğrusu index view'umda, yo, doğru söyledik bu arada, bu da action sonuçta. Index action'ında bir metot görüntülemiş olduk. Şimdi bakacağımız üzere buradaki yapı default olarak tanımlanan bir yapı olduğu için biz aslında bunun home index'e karşılık geldiğini bilmemiz gerekiyor. Çünkü burada gelip projemizin program CS'ine girdiğimizde bakın burada default olarak controller route'unu, yani rotasını, name'ini default olarak vermiş ve pattern'ini de burada gelmiş. Önce demiş ki controller'ı home olacak, action'da index olacak ve burada da bir ID parametresi alabilir, almayabilir. Buradaki soru işareti burası null da olabilir anlamında. O yüzden dolayı biz de aynı şekilde bu yapıyı kullanıp ayrıyeten de bizim admin panelimizin ayrılması için bir yapı oluşturacağız. Şimdi geldiğimizde burada buna bastım. Bakın yine aynı şey gelir. Burada da home'a bastığımda da yine aynı şey gelir. Fakat ben burada home olarak değil de admin olarak bir yapıya dahil olup burada admin yazdığımda benim admin panelime bir yönlendirme yapılması gerektiğini isteyeceğim. Tabii şu anda bunu yazdığımda herhangi bir karşılık yok. O yüzden dolayı da ben bunu .NET Core'a bildirmem gerekiyor. O yüzden de bunu program CS dosyamızda yapılandırmasını halletmemiz gerekecek şu anda. <clears throat> Şimdi burada şöyle bir durum izleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi map controller route diye bir metot var burada. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken şey şu ki app.map default controller route demek bunun aynısı demek. Yani biz aslında programlama yaparken bunun default'un ne olduğunu bilmediğimiz için aslında burada, daha doğrusu tahmin edemeyeceğimiz için .NET Core bize böyle bir seçenek sunmuş. Hani demiş ki senin rotan bu. O yüzden hani default olarak bu değerleri kullanacaksın. Bunu bilmen gerek. Fakat burada böyle bir olay da yapmış ki aslında sen bunu da ayrıyetten kullanmak isteyebilirsin diye. Şimdi bakın, zaten burada da endpoint olarak gördüğünüz üzere controller home, action index ve ID. Bakın, bu üstteki map controller route'da gördüğünüz kısmın aynısını burada da tanımlamış .NET Core. Şimdi biz burada şöyle bir olay kullanacağız. Diyeceğiz ki biz burada controller home olarak değil de admin ve controller home olarak bir değer belirtmek istediğimizi söyleyeceğiz. Bu yüzden dolayı da biz URL'imize admin yazdığımızda artık admin panelimizle alakalı olan controller'larımıza, view'larımıza ve modellerimize yönlendirileceğiz bu durumda. O yüzden dolayı da ben öncelikle bu ikisini buradan bir kaldırarak işleme başlayacağım. Şimdi bakın, zaten direkt bana bunları silince önerdi. Artık kod yazmamıza gerek kalmayacak sanırım böyle giderse. App.useEndpoints isminde bir tane metot oluşturuyorum buraya. Ondan sonra burada da endpoints'e gelip noktayla map area controller route isminde bir metodum var. Bunu buradan çağırıyorum. Şimdi bakın, bana içinde neler istediğini söylüyor. Bir tane buna name vermelisin. Bir tane Area name'i vermelisin. Bir tane pattern vermelisin. Diğerleri de mesela burada herhangi bir <clears throat> içerik istersen ayrıyetten onları da ekleyebilirsin. Fakat bakın, bunların hepsinin sonunda soru işareti var. Yani bize zorunlu bunu tutmuyor. Fakat bu üçünü zorunlu olarak vermemiz gerektiğini de söylüyor. <clears throat> Şimdi öncelikle şunun bir noktalı virgülünü kapatayım. Zaten burada bana kızıyor. Diyor ki bu tüm argümanları bunun verilmedi. Buradaki benden istediği şey, senden istediğim şeyleri bana vermen gerekiyor diyor. Şimdi burada gelip şöyle bir aşağıya indim. <clears throat> Ayrıyetten şunu da kapatmamı mı istiyor benden? İstemiyor da, ilginç. Sorun yok. Nasıl istersen yani şu an. Şöyle bir kapatmamı mı isteyeceksin peki? Neyse, en sonuna bakarız. Şimdi burada gelip bir adet name belirteceğim arkadaşlar. Bu name'in de isminin admin olduğunu söylüyorum. Virgülle aşağıya devam edeceğim. Zaten bana direkt önerdi ama ben öncelikle area name'imi girmek istiyorum. Bunun da isminin admin olduğunu söyleyeceğim. Ve en sonunda bir adet pattern tanımlayacağımı burada bildiriyorum. Şimdi bu pattern'i tanımlarken <clears throat> biz ne demiştik? Burada ben admin'le gittiğim zaman bana bunun karşılığını vermesini istediğimizi söylemiştim. Tabi admin'de de yine home ve index olarak da devam edebileceğimiz için, yani buradaki home ve index kısımlarının aynısının admin'de de route'unu kullanacağımız için bu kısımların da olmasını isteyeceğiz tabi. Fakat ben bunların hepsinin başına admin'i eklediğimde benim admin alanıma da gitmesini isteyeceğimi burada bildireceğim. Bunun için burada gelip admin diyorum. Bir tane slash koyuyorum ve süslü parantez içinde controller eşittir home diyorum ve süslü parantezimi kapatıyorum. Sonra bir adet daha slash ekledim. Burada da bir action belirteceğim. Action olarak da yine aynı şekilde index isteyeceğim ve son olarak da ID, tabi bu null olabilir olarak tanımlayacağım bir ID'yi burada tanımlamış olacağım. <clears throat> Bundan sonra, bu işlemden sonra arkadaşlar, artık ben bir kendime şurada gördüğünüz üzere admin'e devam ettiğim zaman şöyle bir alan oluşturduğumu söylüyorum kendisine. Bundan sonra da endpoint olarak bir tane daha endpoint ekleyeceğim. Ve burada da deminki konuştuğumuz, üzerine konuştuğumuz map default controller route'umu vereceğim. Bunu verme sebebim de tabii ki şu olacak. Ben ismini admin verdim bir Alanı admin'le çağıracağım ama admin vermezsem zaten bana default olarak bunu çağırması gerektiğini .NET Core anlamış olacak. <clears throat> Şimdi bu durumda şu an bu projeyi çalıştırırsak bir sorunla karşılaşırız. Çünkü biz burada tanımladığımız alanın bir adet örneğini oluşturmamız gerekiyor. Şimdi biz burada bir adet area oluşturduk. Bakın, buradaki isminden de belli. O yüzden dolayı bu area'mızı şöyle projemizi bir toparlayalım. Buraya gelip add deyip bir tane new folder olarak areas isminde bir tane klasör oluşturmam gerekecek. Bakın, bunların isimleri arkadaşlar böyle kalmak zorunda. Çünkü .NET Core bazı şeyleri kendisi default olarak derleyebildiği gibi bazı klasörleri de aynı şekilde default olarak kendisi derleyebiliyor. O yüzden biz de bu özelliği kullanarak burada bir area belirttiğimizi bu klasörle belli ediyoruz ve bunun içine de ben bir adet, bakın burada name olarak ne vermişiz area name'ini? Admin vermişiz. Admin isminde bir tane de klasör oluşturuyorum. Şimdi bu alandan sonra göreceğimiz her şey buradaki controller, model ve views olarak aynı şekilde devam edecek. O yüzden öncelikle bu admin area'nın da controllers'larını oluşturacağım. Aynı şekilde models'larını oluşturacağım ve aynı şekilde buradan add deyip view'ın da views'larını da oluşturacağım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi burada controller'ıma gelip artık ben bir tane controller eklemek istiyorum. Buradan boş olan bu seçeneği seçtim. Bunun zaten ismini default olarak home controller veriyor. Buraya geldim ve bunu belirttim. Şimdi burada bir tane controller oluşturdum. Şimdi arkadaşlar, bu controller'ımızın gördüğünüz gibi şuradaki controller'la ismi aynı. Bu durumda benim tabi bu controller'da olduğumu belli etmem için gelip bu home controller class'ımın üstüne area olarak, bakın area name istiyor benden, admin olduğunu belli etmem gerek. Şimdi ben artık area olarak admin içinde bir yapılanmayla devam edebilirim. Şimdi buradaki area admin'i eğer eklemezseniz default olarak gelip buradaki controller'ın karşılığını alır. Zaten hani isminden de belli, map default controller root olarak orada belirlemiştik program CS'imizde. Biz tabi burada bir tane area oluşturduk. Bu area'yı da bu şekilde burada belirliyoruz. Şimdi burada ayrıyeten oluşturmamız gereken bazı class'lar var view içinde. Şimdi buradan ben add view diyorum. Buradan bakayım bana bulabilecek miyim? Buradan empty diyor, common diyor. Bakalım bir şurada add deyip direkt görebiliyor muyum aslında diye baktım. Şuna bir bakayım. Burada bulacağım arkadaşlar bu aradığım şeyi. Neyi arıyorum? View imports. Evet. Evet, bakın Razor View Imports olarak bir tane burada yapım karşıma çıkıyor. Bunu direkt Views klasörümün içinde oluşturuyorum. Bu View Imports da zaten buradaki Views'taki View Import'umun aynısı olacak. Hatta bakın burada da tag helper'ları kullanmam için bana bir tane yapı sunuyor. Bunu da aynı şekilde buraya öncelikle en başta gelip ekliyorum, Tag helper'ları kullanabilmek için. Şimdi bu tag helper'ların ne olduğunu ben zaten ilerleyen zamanlarda anlatacağım. O yüzden buna çok değinmiyorum. Fakat bunun burada olması gerektiğini bu aşamada bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada da View Start isminde bir adet yapım var. Bunun aynı şekilde içeriğini de alıyorum bu şekilde, buraya gelip yine add deyip item deyip yine buradan View Start seçersem olmayacak, View diyecek. Tamam, burada Razor View Start'la seçip bunu otomatik olarak oluştur. Bakın zaten içine hiçbir şey yazmasam da layout'un otomatik olarak layout'a karşılık geleceğini bana söylüyor. Şimdi peki bu layout'u nerede tanımlıyoruz? Onun için de buraya gelip bir tane shared isminde klasör veriyoruz ve bunun içine de gelip <clears throat> buradan layout yazıp Razor layout'u da seçip bu şekilde default olarak bir tane layout aldığımı <clears throat> belli ediyorum. Şimdi burada herhangi bir ayrıyetten bir şey yapmama gerek kalmayacak. Layout'umu burada koydum. Genel olarak zaten MVC yapımı da yine admin area'm için oluşturma zorunluluğumu ortadan kaldırdım arkadaşlar. Şimdi burada Home Controller'a tekrardan dönüyorum. Aynı şekilde bir önceki derste yaptığımız testimizi yine tekrar gelip burada yapmak istiyorum. Zaten bir tane servis metodu yazmıştık. Onu tekrardan buradan constructor'ımla gelip iArticle servisi çağırıp burada da ismini verip field olarak da buraya ekleyip yine aynı şekilde buradaki indekste de Var articles deyip eşittir deyip unit of, pardon, özür diliyorum, article service deyip get all articles deyip burada da bunu seçiyorum. Tabi burada bir await olması gerek. Buradaki article'ımı da gelip view'a veriyorum. Şimdi bana burada az önce yeşil yakıyordu fakat onu yakmayı kesti. Ama yakması da lazım. Çünkü baktığınız üzere mesela buradaki Home Controller'da eklediğimizde bakın burada Views'ın altında Home isminde bir tane klasör ve bunun içinde de bir tane index dosyası var. Fakat buradaki Views'ın içinde ne Home ne de index adında bir dosya yok. O yüzden bunu eklemek için de şöyle basit bir yöntemimiz var. Add view dedikten sonra empty olarak bir tane Razor view oluşturuyorum ve bunun ismini de zaten otomatik olarak index.cshtml veriyor. Burada ekledikten sonra bana hem home klasörümü hem de index'imi eklemiş oluyor. <clears throat> Şimdi bu kısımda da yine aynı şekilde daha önceden yaptığım gibi bizim o test için oluşturduğumuz modelimizi, yani list article deyip buradaki article'ı use ederek kullanacağız. Tabi burada da daha önce default alanımızda da default area'mızda da yaptığımız gibi bunu gelip buradaki area'mızın view start'ın, özür diliyorum, view imports'una da tanımlamamız gerekecek. Aynı şekilde buradaki sıkıntımız da ortadan kalkmış olacak. Artık yeşil yap bunu lütfen. Evet, yeşil oldu. For each diyorum burada. Var item in model diyorum. Bu kısımda da yine aynı şekilde gelip bu indekste şöyle bir yapı kullanmıştık zaten. Yine bunun aynısını yapalım. Ama burada mesela content, evet, şunun ismini değiştirmemiz gerekiyor. Burada da mesela content, bir de ekstra olarak şu content'in altında bir br daha koyup ne alalım, ne alalım, ne alalım burada ayrıyetten de created by'ı alalım. Kimin oluşturduğunu da görebilelim, yani görelim burada. Tabii şu anda bu kısımda herhangi bir ayrıyetten CSS dosyası vesaire oluşturmadık. Burada herhangi bir yapı da oluşturmadık. Bootstrap ile bu yapıyı oluşturacağız. Fakat şu anlık sadece denemelik olduğu için böyle bir durum söz konusu olacak. Sadece deneme amaçlı burada bunu yazıyorum. Şimdi burada tabii bunu başlatacağım.
Artık bakın, default olarak burası geldi ve gördüğünüz üzere herhangi bir created by gibi bir fonksiyon yok. Gelip burada admin dedikten sonra <clears throat> bakın, artık admin sayfasında böyle bir yapı bizi karşılamış olacak. Tabi burada da bilmeniz gereken şey şu: Admin'de home'a basınca da aynı, index'e basınca da aynı şema bize gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi <clears throat> burada bir tabi area oluşturduk fakat buna zaten empty olarak bu oluşturduğumuz için gördüğünüz üzere buradaki layout'umuzda ne bir CSS class'ı var ne bir JavaScript dosyası var. Hiçbir şeyimiz yok. Ne CSS'imiz ne JavaScript'imiz. Ama tabi burada bir şablon vardı. Burada Microsoft'un oluşturduğu bir şablon vardı ve ayrıca buranın shared'ındaki layout'ta da bakın burada bir style eklediği, bir tane CSS dosyası ekledi ve Bootstrap'in min dosyasını eklediği bir yapı var. Bakın, burada zaten JavaScript dosyaları da var. O yüzden zaten buradaki yapımızda home'dayken böyle bir durum söz konusu. Tabii ben şöyle bir belirteç de yapmak istiyorum buraya. Şuraya gelip tekrar h1 class'ıyla admin area içerisindesiniz ismi diye bir tane yazı yazdım buraya daha iyi görebilmek için. Aynı şekilde bu yazıyı alıp buradaki indekse de gidip bu üstte de default area içerisindesiniz diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burada size göstermek istediğim bir şey var. O da şu. Normalde default olarak, yani Visual Studio'yu kullanırken, .NET Core kullanırken bize Visual Studio'nun ilk anda yüklemediği bir dosya var. Bu dosya olmadığı için de bakın, ben burada yenile yaptım da buradaki view'daki herhangi bir değişiklik buraya yansımıyor. Mesela burada gelip de şunu kapatayım. Burada mesela gelip de içerisindesinizin yanına mesela 3 tane nokta ekliyorum ve yenile diyorum. Fakat gördüğünüz gibi burada herhangi bir değişiklik sağlanmıyor. Tabi bunun sağlanabilmesi için de dediğim gibi .NET Core'un default olarak yayınlamadığı, yani daha doğrusu projemize eklemediği bir paket var arkadaşlar. Bakın, Razor Runtime yazdığınız zaman burada Razor Runtime Compilation isminde bir dosya var. Bende bir hata oldu galiba bu kısımda.
Tamam, ben de biliyorum olmadığını. Şu tekrar projeyi derlesem. En son arkadaşlar yanlışlıkla kaydım kapanmış da. <laughs> O yüzden dolayı bu kısmı tekrar dönmek zorunda kaldım. Ve daha önceden eklemiştim. O yüzden dolayı da böyle bir sorun çıkartıyor diye düşünüyorum. Razor Runtime yazdığınızda bakın burada compilation var. MVC Razor Runtime Compilation. Bunu gelip projemize eklersek eğer, OK dedim, accept dedim. Şimdi tabii ilk başlattığım için burada eklediğim 3 noktayı göreceğiz tabii ki de. Index'e geleyim. Buradaki 3 noktayı tabii projeyi kapat aç yaptığınızda görürsünüz. Yine normal şartlarda bunu eklemezseniz de. Gel şimdi yine göremeyeceğiz. Çünkü program CS'imize eklememiz gerekiyor öncelikle. Buradaki services add with controller with views kısmının sonuna burada add deyip Razor Runtime Computation'ı ekliyorum arkadaşlar. Şimdi projeyi başlatıyorum tekrardan. Bakın 3 noktamız hala var. Şimdi bunu başlattım burada. Hadi inşallah. Gördüğünüz gibi bu başlatıldı. Burada 3 noktamız var. Şimdi ben bunu sildim. Deminkinden farklı olarak bu sefer bakın yenileye bastığımda bu işlem gerçekleşmiş oluyor. Şimdi bu bölümde de burada bitireceğiz. İlerleyen bölümlerimizde de çok daha güzel yapılarımız var. Fakat bu yapı çok önemliydi. Yani bu area yapısı. Çünkü en başta biz admin alanını kodlamış olacağız. Admin panelimizi kodlayacağız. Ondan sonra kullanıcılar için, yani sitemize gelen misafirler için göstereceğimiz alanı kullanacağız. Yani bu alanı. Onun haricinde ilk başta tabi burada rotasını oluşturduğumuz admin area'yı kodlamış olacağımız için bu yapı gerçekten çok önemliydi ve bunu bir dersin arasına eklememiz gerekiyordu. <clears throat> Tabi şimdi ilerleyen derslerimizde de bazı güzel yapılarımız daha olacak. Düşüncem öncelikle bir identity yapısı kurmak. Tabi ondan daha önce bir ViewModel veya DTO olarak ikisinden birisinin ismini duymuşsunuzdur. Onların nasıl ne işe yaradığını, Automapper'ın ne işe yaradığını, bunları göreceğiz. Bu şekilde artık kodlama kısımlarımızın Temel yapısını oluşturup sonra servislerimize devam edeceğiz ve bir yandan da tabi admin panelimizin backend, özür diliyorum, frontend'ini de yine MVC ile kodlamış olacağız arkadaşlar. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.